Ruhlar toplanıyor.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir deste tanıtım ve oynanış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada Aatrox sanırım bu ya. Aatrox'a benziyor kafası falan ama bilmiyorum kim olduğunu. Arkadaşlar yeni gelen şampiyonlarımızla denemeler yapıyorum. Ejderli Yuumi, Fiora'lı Yuumi, deneme 3-2-1, Zed ve Yuumi. Yani gerçekten sizin için uğraşıyorum. Fakat çok güzel bir deste çıktı ortaya. Soraka Galio'yu atmıştım zaten. Muazzam bir deste zaten Soraka Galio. Ama yenisi de eklendi arkadaşlar. Udyr Vladimir. Udyr Vladimir de gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Şimdi öncelikle Udyr'dan başlayalım. Yeni şampiyonumuz geldi. Ya abi görünüş falan var ya, efsane olmuş ya. Baksanıza ya. Adamlar kendini aşmış ya. Şimdi arkadaşlar Udyr 4'e 4 herhangi bir özelliği olmayan bir şampiyonumuz. Aslına bakıldığı zaman güçsüz. Fakat Udyr'ın bu hal değişimleri güçlü. Şimdi bunların ne olduğuna teker teker geleceğiz. Udyr çağrıldığında ya da vuruş yaptığında elinde bir hal değişimi oluşur. Zaten varsa sıfır olur. Bunu her vuruşunda çağırıyor. Elinizde ise sıfır yapıyor. Bu oyunda rakibin Nexus'una 7 ya da daha fazla kez hasar verdiğinde de seviye atlıyor. Şimdi bu şöyle tek turda da seviye atlayabilir. 7 kere rakibin Nexus'una vurursanız farklı şekilde seviye atlar Udyr. Yani bu Sejuani veya GP gibi çalışmıyor. Aynı turda da 2 defa 3 defa hasar verdiğiniz zaman çalışabiliyor. Seviye atladıktan sonra da çağrıldığımda ya da vuruş yaptığımda elinde bir hal değişimi olur. Zaten varsa sıfır olur. Bu oyunda kullandığın her hal için artı 1 artı 1 kazanıyor. Hal değişimlerini zaten sürekli kullanıyoruz. Artı 1 artı 1 kazanıyoruz. Ya Udyr'ı bufflıyoruz ya diğerlerini bufflıyoruz. Aslında Udyr oyunu taşıyan bir şampiyon değil. Udyr'ın hal değişimleri oyunu taşıyor arkadaşlar. Hadi hal değişimlerine geçelim. Birinci hal değişimimiz bir dost birime artı 2 artı 2 kazandırmak. 3 mana yavaş bir büyü olmasına rağmen artı 2 artı 2 gayet güzel. İkincisi bir dost birime artı 2 atak ve aban kazandırmak ki aban çok işimize yarıyor. Bu destede yarahane ile beraber onu da ayrıca anlatacağım. Üçüncüsü yaban domuzu inadı. Bu da çok işimize yarıyor. Gerçi genelde ayının haşmetini kullanmıyoruz.
Neden? Çok fazla saldırı gücüne ihtiyacımız yok. Zaten yarahane ile saldırı gücü elde ediyoruz. Genellikle abanı ve canı ve yenilenmeyi kazanmak için oynuyoruz. Bir tane de koçun dirayeti var. Bir tane birim seçiyoruz. Onun haricindeki bütün her şeye bir hasar veriyor. Rakibin Nexus'u kendi Nexus'unuz da dahil olmak üzere. Tekrar söylüyorum, diğer her şeye, yani bir birim seçiyorsunuz, diğer her şeye bir hasar veriyor. Gayet güzel. Şimdi destemize başlayalım. Destemiz bir yarahane destesi. Bildiğiniz üzere yarahane destelerinin mantığı nedir? Kendi birimlerimize hasar aldırırız. Ardından yarahane onları dayanıklı ve artı bir atak kazandırır. Buna göre birimlerimiz vardır zaten. Bu şekilde işler. Zaten Vladimir de tamamen bunun için var zaten destemizde. Saldırırken sağımdaki her bir saldıran dost birim için o birime ya da birimlere bir hasar, rakibin Nexus'una bir hasar veriyor. Yani Vladimir'le beraber 6 kişi saldırırsanız 5 hasarı rakibin Nexus'una vuruyor arkadaşlar direkt. O 5 hasarı rakibin Nexus'una vuruyor. Birimlere de birer hasar veriyor sağındaki birimlere. Seviye atladıktan sonra o hasarı rakibin Nexus'una veriyor. Verdiği hasar kadar sömürü hasarı veriyor sizin Nexus'unuza da. Yani 5 hasar verdiyse 5 Nexus'unuzu 5 iyileştiriyor. Gayet güzel. Yeni değişen ultisiyle beraber bence çok güzel. Yani özelliğiyle beraber bence Vladimir çok güzel. Şimdi başlayalım. Çömez yağmacı hasar alıp sağ kalırsam artı 3 atak kazanıyor. Bu bazen çok işe yarayabiliyor. Çünkü dayanıklılık verdikten sonra inanılmaz şekilde saldırı gücünü arttırabiliyoruz. Yarahane ile beraber her hasar aldığında 4 saldırı gücü kazanıyor. Gayet güzel. Düşünsenize buna aban verdiğinizi. Çok güçlü. Kuzgun sürüsü zaten biliyorsunuz hasar almış bir birime 4 hasar vermemizi sağlıyor. Zaten herkese hasar verme potansiyelimiz var. Yeni gelen birim bence çok güçlü bir birim. Gerçekten çok güçlü. 5'ten 4'e inmesi bence güzel olur. Hasar alıp sağ kalırsam rakibin Nexus'una bir hasar veririm. 2 mana arkadaşlar bu. 2 mana. Ben buna genellikle bir de yenilenme veriyorum. Yenilenme bu hal değişiminden artı 2 can ve yenilenme veriyorum. Sabaha kadar tanklıyor. Sabah kadar. Hem de rakibin Nexus'una hasar veriyor. Çok iyi ya. Tilki Gezgin bizim bir tane hal değişimi oluşturmamızı sağlıyor. Gayet güzel bu da. Troll türküsünü zaten biliyorsunuz. Freljord'un en güçlü büyüsü. Keskin buz hem rakiplere hem kendi birimlerimize hasar verip kendi birimlerimizi dayanıklı ve saldırı güçlerini bir arttırmaya, rakibi de yormaya yarıyor arkadaşlar. Kızıl Küratör zaten biliyorsunuz. Hasar alıp sağ kalırsa kızıl birim oluşturuyor.
Bunları anlattık. Noxus Giyotini şimdi herkese çok fazla hasar verdiğimiz için Noxus Giyotini işimize yarıyor. Ve bundan 2 tane 3 tane almadım. Çünkü Noxus Giyotinini arka arkaya kullanabiliyoruz. Attığımız zaman geçici bir kere daha oluşuyor. Atıyoruz geçici, atıyoruz geçici. Yani maksimum 13 manamız olduğuna göre 4 defa kullanabiliyoruz. 4 defa da Noxus Giyotini atmak güzel. Yak yık. Oyundaki yani benim en sevmediğim büyülerden bir tanesi. Yani bilmiyorum ya. Çok güçlü bence, hala çok güçlü. Hasar almış bir birimi öldürür ya da yer kartını yok edersin. Öldürme mekaniği çok bence sıkıntılı. Yarahane anlatmıştım zaten. Dost birimler sağ kalırsa artı bir saldırı gücü ve dayanıklılık veriyor. Alacakurt Şaman. Şimdi bu 4 manalık haliyle bayağı güçsüz. Ama tur sonu rakibin Nexus'una hasar verdiysen Alacakurt hücumcusuna dönüşüyor. Bu da çok iyi. 4 mana 5'e 5 yenilenme bayağı iyi. Fısıldayan kelimeler kart çekmek için aldım. Zaten bedelini de 2 yapabiliyoruz. Şöhret sayesinde rahat oluyor yani. Arkadaşlar konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bugün çok yoruldum yani size de video yetiştirmek için gerçekten çok uğraştım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Udyr'ı anlattık, Vladimir'i anlattık. Işıl boynuzu anlatalım. Saldırırken hasar almış tüm düşmanları sersemletmemizi sağlıyor. Bu ışıl boynuzdan önce zaten rakibe çok fazla hasar veriyoruz, yoruyoruz. Bununla saldırırken de karşılamıyorlar. Rahatça win alıyoruz yani. Çok basit yani. Hep gören hayra. Şimdi bu bize hal değişimi veriyor ve bedelini sıfıra yapıyor. Bedeli sıfır. Bedeli sıfır. Yani şunu düşünsenize, bedeli sıfır ya. Gerçekten fazla güçlü. Fazla güçlü. 6 mana. Birim güçlü değil ama yani bu hal değişimleri bence çok güçlü ve sanki bir mana daha arttırılabilir arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Yakın zamanda bir nerf bekliyorum. Dediğim gibi destemiz bu şekilde. Destemizin kombolarını zaten videoda anlatacağım arkadaşlar. Oynanış videosunda. Haydi bir de oynanış videosuna geçelim. Ne kadar güçlü ve ne kadar zevkli olduğunu siz de görün. Yani şu an S tier metasına çıkar bu deste ya. S tier metasında göreceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çok güçlü. Hadi hemen geçelim oynanışa, ne kadar güçlü olduğunu siz de görün. Evet arkadaşlar. Karşımızda bir MF Udyr destesi var. Bakalım nasıl bir deste bizi bekliyor. Hop, şunları gönderelim. Çömez güzeldir. Ama <laughs> ya çömez güzeldir dedim. Allah'ım bu ne? Bu ne, çıldıracağım, bu ne ya? Bu ne ya?
Yaralarımı hak edeceğim.
Güzel diyen ağzıma.
Yani gerçekten bu ne ya? Of of. Neyse halledeceğiz.
Beyaz geyiğin kemikleri konuşuyor.
Ben yaparım.
Turu bitir. Şöyle bir sapıklık yapacağım.
Başaracağım.
<laughs> Şöyle bir sapıklık yapacağım yani.
Ölümden gelen yaşam.
Of of. Neyse güzel. En azından işe yaradı. Hayatımda ilk defa böyle bir combo yaptım yani.
Pençesine layık.
Bu kadar zamandır oynuyorum bu oyunu.
Talih cesur olana güler.
Devam. Hop hop. Yak yık güzel.
Yelkenler fora.
Troll türküsü de var. Hiçbir şey yapamaz ki ya bize. Artı 2 eksi 2 verdik mi bu iş biter.
Bunu kaldırdığımda üzüleceksin.
Böyle ölüyor zaten. Bakalım. Buz tutturma mı geliyor? Haydi kardeş. Troll türküsü mü atacak o da ya? Bilemiyorum. Çifte büyü. Bu birim için. Aa iki tane. Yani şimdi reis. Biraz fazla bir gariplik var bu durumda. Şimdi bu bir hasar yiyecek. Şöyle yapalım. Bundan kurtulalım madem. Aynen. Buz tutturma olsa bence kullanırdı.
Silahlara pusula.
Ben kullanacağını en azından düşünüyorum.
Aa, ilk yaramı aldım. Kışın pençesine layık.
Bu arada biz aynen 3 hasar vermişiz. Devam.
Vadi kadınlar adımı öğrenecek.
Şunu bir deneyelim. Abi <laughs> ya gerçekten Çömez bize oyun kazandırdı ya. Var mı böyle bir şey ya? Çömez oyun kazandırdı. Gerçekten çok garip. Çok garip işler dönüyor bu oyunda. Evet arkadaşlar, karşımızda bir Riven Yuumi var. Bakalım nasıl bir deste olmuş. Vladimir'le ikisini gönderelim. Şu ikisi çok güzel. Udyr. Şöyle bir durum var. Bilmiyorum siz de bunu yaşadınız mı? Ya tabii ki bunun bir hani herhangi bir dayanağı yok ama Runeterra'da bazı şampiyonları çekebiliyorsunuz. Bazıları gelmiyor. Mesela çekebildiğiniz şampiyonlar Elise. Mesela tamamen oyuncu dostudur. Hemen gelir. Udyr'da da ben bunu görüyorum. Yani oynadığım her oyunda ya ilk turda ya ikinci turda Udyr çekebiliyorum yani. Garip. Bunu da sizle paylaşmak istedim.
Aşağıda kim bilir ne harikalar bekliyor.
Çünkü gerçekten fazla garip bir durum var. Buna inelim.
Kaderin sonu beyaza boyalı.
Kemik kahini saldırırsa hasarımızı biz de vermiş oluruz. Turu bitir. Tilki gezgini de oynayalım.
Sabırlı, dikkatli ve sessiz. Bizim tarzımız bu.
Reis benim saldırmayla derdim yok. Ya da şununla bir saldıralım mı?
Kemikler açığa çıktı.
Hadi saldıralım. Biraz hasar verelim. Bakayım. <laughs> Karşılamadı. Sıkıntı yok. Devam. Devam. Aslında bir manam daha olsa çok güzel olurdu. Şimdi şunun bir tanesini kullanmak istiyorum.
Oynamaya, patilemeye ve bazen bindirmeye hazırım.
Şimdi burada ne vardı? Ona bir bakalım. Hal değişimlerine artı 2 artı 2, 0 artı 2 ve yenilenme. Şuna artı 2 ve yenilenme kazandıracağım ben. Böyle bir şey yapmak istiyorum şu an. Tamam.
Bu kader.
Şöyle bir hasar da biz kendimiz vermiş olalım. Gayet güzel. Devam. Çok iyi. Çok çok iyi.
Şimdi Udyr biraderimizi inelim.
Kadim düşmanlarımız dönüyor.
Öyleyse genç tilki bizi ocaklarına götür.
Evet be. Şimdi şöyle güzel bir şey yapabilir. Sersemlet. Güzel. Devam. Şöyle yapacağız. Şimdi diğer bir dakika dur. Şu Yuumi'ye bir bakmak istiyorum. Yuumi şimdi ne yapıyordu? Kazanır, yapışık değilsem kazanır. Tamam. Hasar yemiş olacak her türlü. Diğer her şey bir hasar. Güzel. Gayet güzel. Bu silinecek mi? Abi! Bunun silinmesi kötü oldu ya. Hani değişiminin silinmesi kötü oldu. Ya bu kolay. Bu kolay da. Bunu öldürmek de.
Dipteki dünyaya. Ölümden gelen yaşam.
Böyle.
Biliyoruz.
Böyle. Ya da bunu atmamıza gerek yok ya. Şunu şuraya koyalım.
Kimse yalnız gitmez.
Aynen. Böyle daha iyi şu an. Buna da aynısını ben yapacağım zaten. Sıkıntı yok.
Kaç kız, kaç.
Güzel. Alacakurt şamanı şimdi inelim. Bence.
İki başlı kurt al peşinde.
Bundan kurtulmak basit. Bu en kolayı da. Halledeceğiz. Ya da ben ya da yapıştığım birim 3 ya da daha fazla kez saldırdığında. Devam. Devam. Aman. Kaç tane çektin?
Daha yüce bir amaç içinmiş.
Yeniden döversin. Güzel. Hop hop. Vladimir'e inelim.
Duruma uygun bir renk seçtim. Kırmızı.
Şimdi yak yak duruyor elimizde.
Bu eller metali de tanır, büyüyü de.
Aynen. Bunu atacağım zaten direkt. Şöyle bir saldıralım bakalım.
Görelim ne yapacak.
Hepsi o kadarcık mı?
Kaderin yazıldı bile. Gülünç şey.
Minimorph. Tam bunu bekliyordum. Al kardeşim. Şu an fena değiliz. Bence iyi durumdayız. Minimorph'unu aldık. Tamam. Şimdi sıfırlandı mı? Ben onu merak ediyorum. Sıfırlanmadı. Devam. Bize bir yarahane lazım ya. Teslim oldu. Sanırım istediği şeyleri çekemedi. Yani fena gitmiyorduk biz. İki şampiyon, iki birimle daha doğrusu gayet iyi dayanıyorduk. Canımız da gayet iyi durumdaydı. Hasar da veriyorduk <laughs> yavaş yavaş. Ya zevkli deste ya. Hani öyle oynaması o kadar zor mu? Değil. Ben sevdim ya gerçekten. Vladimir Udyr'ı gerçekten sevdim. Oy güzel. Karşımızda aslında şu anki metanın yıldızlarından bir tanesi. Benim de favori destem. Sezon 12 Tilt. Güzel isim. Şunları gönder. Gönder ya. Yarahane ve çömez güzel. Keskin buzun gelmesi güzel. Oy kemik kahin süper geldi.
Yaralarımı hak edeceğim.
Süper geldi. Turu bitir. Ya görüyor musunuz? Bak şu an muazzam oynuyoruz. İkinci turda kemik kahin. Üçüncü turda yarahane. Süper. Ve rakibimiz daha henüz pusuyu çalıştıramadı. Ya abi çok güzel şampiyon ya. Rek'Sai ayrı güzel, Pyke ayrı güzel ya. İkisinin de ya gerçekten var ya, Pyke özellikle seviye atladığı zaman yani hele şununla beraber. Evet, rakibimiz neyi bekliyor? Bizi mi tilt etmeye uğraşıyor?
Kaderin sonu beyaza boyanır.
Adını tilt koymuş, bizi tilt ediyor herhalde. Reis yapma gözünü seveyim ya. İkinci turdan böyle yaparsan işimiz var seninle ya. Bravo. Hadi bunu mu düşündün 2 saat boyunca ya?
Yarahaneyi deneyelim. Güzel. Şu an var ya gerçekten yani çok yapacağı bir şey kalmadı gibi geldi bana ya. Gerçekten güzel bir combo yapması lazım. Yani bir kere Pyke'ı kesinlikle ve kesinlikle pusuya yatırması lazım. Bunları öldürebilmek için. Pyke'ın gücü de yetmez şu anda. İyi şeyler yapması lazım. Çünkü benim elim şu an bayağı iyi.
Asıl katliam limanda değil, bende.
Bir yarahane daha inesim var ama. Rakip niye teslim oldu? Yani arkadaşlar ne diyeyim yani ya. Oynamaya niyeti yokmuş. Evet arkadaşlar, karşımızda bir Elise örümcek destesi var. Tam metayı domine ediyorlar. Yani yerle bir ediyorlar metayı ya. Gerçekten bütün işinizi bırakın. Bütün desteleri bırakın. Elise örümcek oynayın. Eğer lig çıkmak istiyorsanız arkadaşlar Elise örümcek destesi oynayın. Oynattırın.
Yaralarımı hak edeceğim.
Güzelce win alın. Bu kadar basit. Ya bundan daha basit bir deste yok yani. Hani bu kadar kolay win alabilecek.
Savaş anamızın adına.
Baksanıza korkunç birimlere. Hey yavrum. Güzel. Keskin buzun gelmesi güzel oldu. Ama oynamayacağım. Yarahaneye inelim. Ev örümceği. Çok süper. 3. Keskin buzu atalım. Baksanıza sapık gibi oynuyor gerçekten. Tamamen Nexus tasarrufu gidiyor.
İlk yaramı aldım.
Hop tamam.
Emirlerimi aldım.
Sıkıntı yok.
Başaracağım.
Saldırın gençler. Tamam.
Fark edemeyecekler.
Biliyor musunuz bu oyunu kazanabiliriz ve çok da hani sıkıntılı bir şekilde değil, gayet de normal şekilde kazanabiliriz.
Hazırım. Galiba. Bunu kaldırdığımda üzüleceksin.
Ama tek yapmamız gereken şey buna artı 2 can, şuna eksi 2 can vermek ve bir sonraki turda Vladimir oynamak.
Gerçekten kazanabiliriz. Haydi bakayım. Haydi güzel kardeşim. Hah. Blow atacağım ya. Yoksa yani mahvedecek bizi ya. Yoksa 4 canım kalıyor. Flow atmak zorundayım. 3 hasar yiyemem yani. Yok öyle bir durum. Şimdi hallettik. Dur. Şuna inelim.
Gözlerimiz gizli yolları açığa çıkarır.
Güzel. Halde işimi. Abi her şeyi almış desteğe ya. Her şeyi, bütün her şeyi almış desteğe. Sapık gibi doldurmuş gerçekten. Vladimir insin.
Merhaba canlarım.
Tamam. Güzel. Bitti. Oyunu kazandık. Geçmiş olsun. Artı 2 aban. Ver şuna reis. Tamam. Ne olur bir tane saçma sapan sersemleten örümcek atma ya. Tamam, geçmiş olsun, bitti.
Bakalım kanlarında ne var?
Tamam bitti. Sırf bunun hasarı bitirecek ya. Bitti. Oy çok güzel. Ne yapacaksın? Bitti bitti. Of. Ya arkadaşlar şu an örümcekler mahvediyor dedim size. Bunu hani oyuna başlarken dedim ve şu an örümcekleri yendik ya.
Ve efendi gibi.
Hem de kaçıncı turda? 6. turda yenmeyi başardık ya. Gerçekten. Deste gerçekten çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Zafer. Bunu görüyorsunuz ya. Bunu %60, %65 görüyorsunuz bu zafer yazısını ya. Oynayın, oynattırın. Bu kadar net.